Senin kafan sığmıyor oraya. Senin kafan buraya sığmıyor. Kovayı kırdın lan, dur. Git, git oraya git. Gel İpek sen. Gel kızım. Benim kibar kızım. Kral her zamanki gibi tek başına yiyor. Bakalım kral yemeğini paylaşacak mı? Ne paylaşmadı. Zaten kraldan yemek çalabilecek tek sendin. Sen ne beceremiyorsun onu dostum. Karayı da göstereceğiz biraz. İpek sen de bitir şunu hadi. İşte hayır. Ben Üç, üçünün de sırasını bozdu ya. Bak. Bakalım demirden yemlik alacağız. Bu tahta yemlikleri biraz hırpalıyorlar. En iyisi demirden yemlik almak. Bir de kara yiyebiliyor ondan da. Kralın yanında. İpek hadi bitir kızım. Bitirdin. Sonunda bitirdin. Hadi. Oo Taceddin. Bunun seviyesi iyi ki düşük, yoksa tüm koçlar birbirine girecek burada ya. Şimdi bırakalım rahat kızım.
Bakalım mavi. Yakışıklı tavuklarımız. Bakalım yumurta durumu nasıl? Senden şu kovayı alayım da kırmasınlar. Nina. Ne haber kızım? Ne yapıyorsun? Gölgede mi yatıyorsun? He? Gel yumurta bakmaya gidelim. Yürü aç kapıyı bana hadi. Yumurta bakacağız. Oo, sen yine mi yatıyorsun ya? Bir, iki, dört. Dur bakalım ayağımızı vuralım da ayağımızı elimize. Senin altında yumurta var mı ki? Senin altında yumurta da yok. Niye yatıyorsun? İki tane de mavilerimiz. Nina. Yumurtaları şuraya koyabilir miyim? Sana güvenebilir miyim bu konuda? Yemezsin değil mi? Evet. Sadece koklamana izin var Nina. Gel. Dokunma. Hadi gel kızım. Yürü. Şu yem kovalarını alalım. Bak İpek seni merak etmiş. Ama yine cesaret edemedin İpek. Yine cesaret edemedin Nina'nın yanına yaklaşmaya. Nina dışarı kızım. Bir tek arada İpek'e izin veriyorsun kral. Ona bile boyun atıyor ya. Ona bile boynuz atıyor ya. Dur bakalım şunu da dökelim. Kalanlar israf olmasın. Gel, gel sen ye hadi sen ye.